Arkadaşlar köyde
Kolay gelsin.
Sağ ol.
ejder çıkartmışlar gençler. Beni çağırdılar. Gele hop. Sıkıştırma sakın. Sıkıştırma, sıkıştırma. Ya at, skill atmayın, skill atmayın. Kıhı. Ben mi onu sıkıştırdım duvarın içine yoksa? Gelin gelin gelin. Hadi hop. Skill atsana lan. Şu komando biraz dayanıyor. Hop. O da gitti. Hop. Gelin gelin. Evet. Vurucu tim geldi. Evet. Şimdi vurucu timi izliyoruz. Hop. Gitti.
Sen şimdi köyde olsan şurada Hasan abiye duvarın öbür tarafından şimdi büyü çözüm atardım. <laughs>
At.
Kasıyor.
Evet. Gelin arkadaşlar. Komando geldi. Vurucu tim geldi. Hop.
Aynen.
Biri daha gitti orada.
Biz elden fazla ki. Ha? Elden fazla ki.
Artı veren de yok arkadaş.
Ne demek?
Evet. Komando geldi. Komando dayanamadı. Mahvetti. Gitti. Ben vuramıyorum ama bunu. Evet. Vurucu tim vuramadı. Halil hadi. Hadi Halil. Hadi Halil. Vur arkadan.
Bu Pokemon siz misiniz?
<laughs> Gelen gidiyor. Ha, skill atmayın ha şuna. <laughs> Biriniz de artı verin la. Artı da veren yok arkadaş.
Onları.
Tövbe. Evet hop. Fil mezarlığı oldu lan bunu. Beni sıkıştırma. Beni sıkıştırma. Beni sıkıştırma. Ya şaman. Skill atma şuna ya.
Abi kostümün bir yıllık mı?
Yok. Bir yıllık kostüm yok ki.
Kaldırdılar mı onları?
Hmm.
Eskiden çıkartıyorduk şeyde.
Yok, onu kaldırdılar. Vuramıyorum ki. Ya abi. <clears throat> Ben şöyle dibe geçeyim. Yer değiştirelim. Ejder senden. Dokunmasalar şimdiye kadar kesildi de. Tam köşeye sıkıştım. Alın lan. Alın sizin olsun. <laughs>
Çevirsene buraya.
Ha? Oo.
Eyvah.
<laughs>
<laughs> Maşallah. <laughs>
Sandıkların tepesinde toplama sandık.
Hepsi de bana atmış biliyor musun sandıkları?
Şimdi abi onları topla savaşa gidin.
Toplayın toplayın toplayın.
Oo şiş.
Oo.
<laughs> Bir saniye, bir saniye.
Gördün mü lan? Oldu. Sandıkların toplanma hızını gördün mü?
<laughs> Allah'ım ya.